Merhabalar, bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak hayvan gübresi nedir, nasıl yapılır bu konular hakkında konuşacağız. Hayvan gübresi, tarımda organik gübre olarak kullanılan ve büyük ölçüde hayvan dışkısından oluşan bir maddedir. Kompost ve yeşil gübre gibi diğer kaynaklar da hayvan gübresi olarak kullanılabilir. Hayvan gübresi, toprağın verimini ve besin içeriğini artırmak için kullanılan önemli bir organik gübre kaynağıdır. Bitkiler için gerekli olan makro ve mikro besinleri, organik maddeyi ve humusu toprağa kazandırır. Farklı hayvan türlerinden elde edilen gübrelerin içeriği ve özellikleri de değişir. Sığır gübresi, en yaygın kullanılan hayvan gübrelerinden biridir. Azot, fosfor ve potasyum bakımından zengindir. Koyun gübresi, sığır gübresine göre daha fazla azot içerir. Ayrıca, kireç bakımından da zengindir. Tavuk gübresi, yüksek azot, fosfor ve potasyum içeriğine sahiptir. Hızlı etki gösteren bir gübredir. At gübresi, hafif ve kabarık bir yapıya sahiptir. Humus bakımından zengindir. Keçi gübresi, ısı değeri yüksek bir gübredir. Yabancı ot tohumlarını öldürmede etkilidir. Hayvan gübresi, organik tarımda yaygın olarak kullanılan ve birçok faydası olan değerli bir gübredir. Doğru şekilde kullanıldığında toprağı besler, bitki büyümesini teşvik eder ve genel toprak sağlığını iyileştirir. Kompostlama, taze hayvan gübresi, doğrudan toprağa uygulanmadan önce kompostlanmalıdır. Kompostlama işlemi, gübredeki organik maddelerin ayrışmasını ve besinlerin bitkiler tarafından daha kolay alınabilir hale gelmesini sağlar. Aynı zamanda yabancı ot tohumlarını ve hastalık etkenlerini de yok eder. Uygulama zamanı, hayvan gübresi, genellikle sonbaharda veya ilkbaharda toprağa uygulanır. Sonbaharda yapılan uygulama, besinlerin kış ayları boyunca toprağa nüfuz etmesine ve ilkbaharda bitkiler tarafından kullanılmaya hazır hale gelmesine olanak tanır. İlkbaharda yapılan uygulama ise bitkilerin büyüme mevsiminin başlangıcında hızlı bir besin takviyesi sağlar. Uygulama miktarı, uygulanacak gübre miktarı, toprak türüne, yetiştirilen bitkiye ve gübrenin besin içeriğine bağlı olarak değişir. Fazla gübreleme, bitkilere zarar verebilir ve çevreye olumsuz etkiler yaratabilir. Bu nedenle toprak testi yaptırmak ve gübreleme miktarını buna göre belirlemek önemlidir. Uygulama yöntemi, hayvan gübresi toprağa yayılabilir, fidelerin veya bitkilerin etrafına malç olarak serilebilir. Dikkat edilmesi gerekenler: hayvan gübresi, su kaynaklarından uzak bir yerde depolanmalıdır. Taze gübre kullanımı, su kirliliğine neden olabileceğinden kaçınılmalıdır. Aşırı gübreleme, toprağın tuzlanmasına ve bitkilere zarar vermesine neden olabilir. Bazı hayvan gübreleri, yabancı ot tohumları ve hastalık etkenleri içerebilir. Bu nedenle kompostlama işlemi önemlidir. Yanmış hayvan gübresi nasıl yapılır? Hazırlaması biraz zaman ve emek alsa da, evde veya bahçenizde kolayca yapabilirsiniz. Gerekli malzemeler: hayvan gübresi, saman veya kuru ot, su, kürek, büyük bir kap veya yığın yeri. Adımlar: Gübre seçimi, inek, koyun, keçi, tavuk gibi otçul hayvanların gübreleri yanmış gübre yapmak için daha uygundur. Hazırlık, gübreyi nemli hale getirin, ancak ıslatmayın. Samanı veya kuru otu küçük parçalara ayırın. Yığın oluşturma, büyük bir kap veya yığın yeri seçin. Gübrenin yarısını yığının tabanına yayın. Üzerine saman veya kuru ot serpin. Bu işlemi tüm gübre ve saman bitene kadar tekrarlayın. Sulama, yığını sulayın, ancak aşırıya kaçmayın. Su, yığının her tarafına eşit şekilde ulaşmalıdır. Sıcaklık takibi, yığın ısınmaya başlayacaktır. Termometre ile sıcaklığı kontrol edin. elli altmış derece ideal sıcaklıktır. Sıcaklık çok yükselirse, yığını çevirerek soğutun. Kompostlanma süresi, yanmış hayvan gübresi oluşması kırk beş gün ile bir yıl arasında sürebilir. Süre, gübrenin türüne, yığın boyutuna ve ortam sıcaklığına bağlıdır. Hazırlık kontrolü, gübre koyu renkli, ufalanabilir ve toprak gibi bir yapıya geldiğinde hazırdır. Koku da hafif ve topraksı olmalıdır. Bilgilendirme videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum bırakmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yaptığımız uygulamaları Optimum Peyzaj kullanıcı adıyla Instagram'dan, w w w nokta optimum peyzaj nokta com internet sitesi üzerinden inceleyebilir, sıfır beş yüz otuz üç iki yüz seksen üç kırk yedi otuz bir ve sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz on bir elli on dokuz nolu telefon numaralarından bizimle iletişime geçebilirsiniz.